Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydın. Ormana geldik. Arkadaşlar bu ağaca yıldırım mı düşmüş, ne olmuş bilmiyorum ama bakar mısınız? Şöyle çekeceğim. Bakın. Çok ilginç bir görüntü olmuş. Resmen ortadan yarılmış bu. Şu şekilde. Kocaman ağaç. Bugün pazar arkadaşlar. Hava biraz serin. Bu şekilde. Ama insanlar yine de var, tek tük de olsa. Şöyle bir yerleşelim arkadaşlar. Birazdan görüşürüz. Şöyle yerleşelim.
Biraz ha.
Hava karardı, inşallah yağmur yağmaz. Ama hava serin şu an. Biz evden çıkarken güneş vardı. Şurada şöyle bir şey yapmışlar. Bu şekilde.
Zaten bu son ormana gelişimizdir. Çünkü artık havalar soğudu. Daha gelemeyiz yani. Yerlerde mantar var. Şu şekilde. Ama zehirlidir tabii ki. Nerede o? Şurada bakın. Her yerde var böyle mantar. Ama tabii bunlar yenmez. Ya da yenirse de ben bilmiyorum. Arkadaşlar ateşimizi yere yakmıyoruz. Her ne kadar yağmur yağsa da, yerler ıslak olsa da yangın tehlikesi oluyor. Zaten yasak. Biz de şu şekilde buna yaktık. Şurada da semaverimizi yaktık. Bakın şurada bir sürü mantar var. Çok güzeller ama tabii bunları bilmiyoruz. Bak. Şurada da varmış, çürümüş. Muş çok hoşuma gitti şunlar.
Şeker nereden?
Arkadaşlar biz şimdi yemeğimizi yiyelim yağmur yağmadan. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar biz toplandık. Ateşimizi söndürdük. Şöyle çer çöp bırakmadık. Temizledik her şeyi. Şimdi malzemeleri arabaya yüklüyoruz. Buradan su doldurmaya gideceğiz. Su dolum yeri var. Damacanalara su dolduruyorum oradan. Sonra da eve geçeriz. Şöyle malzemeleri yüklüyorlar. Böyle.
Arkadaşlar gelirken şu yoldan geldik şöyle. Ama demin ağaç devrildi. Bakar mısınız? Şimdi yol da kapandı. Kalkacak gibi de değil. Şimdi arabayı buradan çıkartmamız lazım. Ki böyle şuradan caddeye çıkalım. Ama ne dersem kuru olduğu için devrildi. Bakalım çıkabilecek mi araba? Çıkacak herhalde ya değmeden. Hah, kurtardık. Ben de arabaya bineyim arkadaşlar. İnsanlarımız tabii çöpleri böyle yerlere atıp bırakıyorlar. Bakın. Ben de çöpümü yanımda götürüyorum. Çöp poşetim dolu. Götürüp mahallemdeki çöp konteynerine atacağım. Şunlar da damacanalar. Su dolduracağız. Şöyle çevireyim ben.
Bu taraf çamurlu, alttan yırtmışız. Sol çamurlu taşı ya, plastik gibi. Alttan yırtılmış. Plastik bile satayım. Şey de olmaz. Sağlam. Bakacağız.
Arkadaşlar burası su dolum yeri. Aslında şurası, orada musluklar var, çeşmeler var. Ücretli dolduruyoruz tabii ki. Ama sıra var diye biz buradan alacaklar. 19 litre damacana 12.500. Bu da ormanın içinde bir yer. Burada da köpecikler var ama ben çok korkuyorum ama sessiz duruyorlar. Şöyle uzaktan bakalım onlara. Şöyle ormanın içinde. Şurada iki araç var. Ama çok sıra var orada. Damacanaları çok. O yüzden buradan dolduracağız. Şöyle.
Şöyle arkadaşlar, buradan dolduruyorsunuz suyunuzu. Kendiniz dolduruyorsunuz. Ücretleri de şurada. Şöyle. Arkadaşlar biz sularımızı doldurduk. Şimdi eve gidiyoruz. Bugünlük bu kadar olsun. Hepinize hayırlı akşamlar. Tabii bu videoyu bugün mü atarım, yarın mı atarım bilmiyorum. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.